Merhabalar, bu videoda sizlere bir presin statik analizini nasıl gerçekleştireceğini göstereceğim. Bunun için ilk önce presimizi bir tanıyalım. Kesit alarak içindeki bileşenlerin neler olduğuna bir göz atalım. Tasarımlarınızın veya şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi presinizin statik analizini yapmak için ilk önce Simulation sekmesinden yeni etüt oluşturulmasını sağlıyoruz. Burada etüdümüze bir isim veriyoruz. Etüdümüzü oluşturduktan sonra analiz ağacımızdan ilk önce presimizin malzemesini belirliyoruz. SolidWorks kütüphanesinden yapısal çeliklerden S T elli iki malzememi seçiyorum ve malzememi presime uyguluyorum. Bu uygulamayı gerçekleştirdikten sonra SolidWorks Simulation'ın yine bize sunmuş olduğu araçlar içerisinden pin bağlantısını seçiyorum. Böylece presimdeki bileşenler arasında pin bağlantısı yapmam gereken yerleri pimleri çizmeye gerek kalmadan kolayca tanımlamış oluyorum. Pimlere benzer şekilde cıvatalar, rulmanlar ve yaylar için de aynı tanımlamaları bu bileşenleri çizmeye gerek kalmadan kolay ve hızlı bir şekilde tanımlayabilirsiniz. Pin bağlantı elemanımı da tanımladıktan sonra presimin zeminle nasıl bir bağlantı halinde olduğunu belirlemek için SolidWorks'ün bize sunmuş olduğu sabitleme aracını seçiyorum. Böylece presim yere nasıl sabitleniyor bunun tanımlamasını kolayca yapabilmiş oluyorum. Bunu da belirledikten sonra presime gelen yükleri belirlemek adına kuvvet uyguluyorum. İlk önce kuvvetin uygulanacağı yüzleri seçiyorum. Kuvvetin uygulanacağı yüzleri seçtikten sonra kuvvetimin değerini giriyorum. Böylece hem presimin malzemesini atamış oldum hem de presimin çalışma koşullarını ayrıca belirlemiş oldum. Presimin çalışma koşullarını belirledikten sonra geriye sadece presim için mesh modelini hazırlamak ve akabinde hazırlamış olduğum etüdü çözdürmek kalıyor. Bunun için mesh'in üzerine sağ tıklayarak mesh oluştur diyorum.
Ve SolidWorks Simulation'ın bizim için kolaylaştırmış olduğu mesh araçları içerisinden gerekli tanımlamaları yaptıktan sonra işlemi onaylıyorum. Detaylarla yorulmadan tasarımımızı yaptıktan sonra aynı arayüzde gerçek çalışma koşullarını simüle etmek için ihtiyaç duyulan bütün tanımlamaları kolay ve hızlı bir şekilde gerçekleştirebilmiş oluyorum. Bunu da yaptıktan sonra sadece etüdümü çözdür diyerek SolidWorks Simulation'ın bizim için çalışma koşullarını pres üzerinde değerlendirmesini beklemek kalıyor. Çözdürme işlemi bittikten sonra modelim üzerindeki gerilmeleri renklendirilmiş olarak görebiliyorum. Bu güçlü görselleştirme sayesinde modelim üzerinde meydana gelen gerilme dağılımlarını görebiliyor ve aynı zamanda güçlü ve zayıf bölgeleri kolayca ayırt edebiliyorum. Aynı şekilde sonuçların üzerinden kesitler alarak presimin içerisinde kalan parçalar üzerindeki gerilmeleri de görme imkanım olmuş oluyor. Ve aynı şekilde sadece presin üzerindeki gerilmeleri değil, bununla birlikte presimin üzerine meydana gelen deformasyonları da kolayca görebilmiş oluyorum. Böylece presin üzerinde meydana gelen maksimum sehim, maksimum deformasyon nerede meydana geliyor? Bunları kolayca görebiliyorum ve diğer dağılımları da görerek yine zayıf ve güçlü bölgeler hakkında bilgi edinmiş oluyorum. Bununla birlikte istersem presime ait güvenlik katsayısını belirleyebilir. Böylece yine presimin üzerindeki güçlü, zayıf bölgeleri ve benim kriterlerime uygun olarak hangi bölgelerin geçerli olduğunu, hangi bölgelerin revizyon gerektirdiğini kolayca görebilirim. İşlemi onaylayarak presim üzerindeki güvenlik katsayısı dağılımını görmek üzere işlemimi tamamlamış oluyorum. Böylece presim üzerindeki güvenlik katsayısı dağılımını görerek hangi bölgelerin benim kriterim için uygun olduğunu, hangi bölgelerin uygun olmadığını, güçlü ve zayıf bölgeleri yine aynı şekilde görebilmiş oluyorum. SolidWorks Simulation'ın bize sunmuş olduğu tek araçlar bunlar değil. Biz sadece çalışma koşullarına uygun olup olmadığını, presimiz yük altında e, güvenli bir şekilde çalışacak mı çalışmayacak mı değil, aynı zamanda yaptığımız çalışmanın raporlamasını da yapabiliyoruz. Bu raporlamayı da yapmış olduğumuz projelerin içerisine dahil ederek projemizi tamamlamış oluyoruz. Rapor oluştururken sadece raporda ihtiyaç duyduğunuz detayları rapora eklemeniz ve firmanız ve kendinizle ilgili eğer isterseniz bilgileri aktarmanız yeterli. Akabinde raporu yayın demeniz yeterli.
Oluşturulan raporda yapmış olduğunuz etüdün teknik detaylarından oluşturmuş olduğunuz meşe, parçalarınız arasında oluşturmuş olduğunuz bağlantılardan sonuçlara varana kadar birçok veriye hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Ve böylece yapmış olduğunuz tasarımlarınızın buradaki preste gördüğünüz gibi sadece gerçek koşullarda uygun çalışıp çalışmadığını değil, aynı zamanda bunun raporlamasını da yapabilmiş oluyorsunuz. Sonuç olarak SolidWorks çözümleriyle tasarımlarınızı gerçekleştirebilir, yapmış olduğunuz tasarımların gerçek çalışma koşullarında güvenilirliğini test edebilir ve yapmış olduğunuz çalışmaları kolayca raporlayabilirsiniz.